Merhaba sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Günaydın. Keyfiniz, sıhhatiniz, huzurunuz bol olsun. Hiç durmadan tekrar edeceğim. Ne kadar çok dilersek o kadar çabuk olur. İnanıyorum ve diliyorum. Güzel bir gün, hafta, yıl, aylar diliyorum arkadaşlar. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz bol olsun. Neşeniz bol olsun. Aşk ve paranız da tabii ki bol olsun. Hayırlı, güzel kısmetler de sizi bulsun. Güzel bağladım değil mi? Bugün falımızda neler var? Ben de merak ediyorum tabii ki. Niyetlerinize ışık olsun inşallah diyorum. Ben de bugün bir niyet tuttum. Bakalım niyetlerde neler var. Ama çok yol. Bu aralar çok yol düşünüyoruz arkadaşlar. Allah hayır etsin bakalım. Şöyle bir açalım ve bakalım neler var bugünkü falımızda. Ha, iş konuları. Ben aşktan başlayacağım burada. Bu kimdir böyle diye sorasım geldi bir anda. Şimdi aile içerisinde iş konularıyla alakalı ya da şöyle söyleyeyim. Aile içerisinde çok kazanan kimse kazanmayana baskı yapıyor bir kere. Böyle bir süreç var. Yani eşiniz para kazanıyor, siz kazanmıyorsunuz ya da daha az kazanıyorsunuz. Sanki harcamalarla alakalı tartışma, konuşma. Hani çok harcadın, şu mu oldu, bu mu oldu, bu niye böyle geldi gibi tartışmalar hane içerisinde şu an belirmiş. Hani ekonomik olarak eşlerin daha çok para konularıyla alakalı birbirini incittiği bir süreç görünüyor. Burada bazen alt boş, bazen de kulakların kapandığı süreçler var. Şimdi bu konularla alakalı önümüzdeki günlerde de gene aynı şekilde ufak tefek tartışmalar yaşanabilir. Sanki böyle bir düzlüğe çıkma. Hani borcun var da borcunu bitireceksin ya sabır der gibi böyle bir görselde çıkıyorsunuz. Burada eşler ama bu konulardan dolayı biraz birbirlerinden uzaklaşmış. Aşk ve ilişkiler konusunda da aynı şekilde karşınızdaki kişi bir baskıcı bir rol üstlenmiş sanki. Siz önünde durmuş bazı şeylere diretiyorsunuz ama o sanki böyle hayır yapacağım ya da bunu yapacaksın der gibi bir baskıcı görselde çıkıyor. Bu durumdan çok sıkılmışsınız ama arkanızı dönüp de gidemiyorsunuz. Hani böyle bir sıkıntıda küçük bir yol planı, bir tanıdığınızda, bir dostunuza gitme ve biraz uzaklaşıp kafa dinleme gibi bir durum söz konusu olabilir. Bana kalırsa çok yakın zamanda böyle bir şey yapacaksınız ve bu sizi biraz rahatlatacak. Sanki birileriyle bu durumu konuşarak çözmeye çalışacaksınız ama alttan alta bu konu sizi çok rahatsız ediyor. Yani sanki yattığınızda da bu konuyu düşünüyorsunuz. Size yapılanları yani haksız yere suçlama durumu söz konusu sanki. Çünkü üstten üstten konuşan bir kişi var karşınızda. Hatta bazen sizi ezip geçecekmiş gibi düşündüğünüz bir kişi var. Bu kişiyle alakalı konular dediğim gibi bir kişiyle konuşarak biraz rahatlamaya çalışacaksınız. Çok içinize atıyorsunuz çünkü. Yani yüzeyde hiçbir şey yok ama alttan alta var ya böyle kaynıyor içiniz bu konuları düşünerek. Bu süreçle alakalı olarak neler çıkar karşıma derseniz eğer önümüzdeki günlerde Bazı kararlar vereceksiniz. Burada bir ay kadar bir süre var. Yani sanki birileriyle konuşup biraz düşünüp biraz uzak kalmaya çalışıp, çünkü sakinlik hali de var çünkü. Bir karar vermeye ya da bir şeyleri anlatmaya karşınızdaki kişiye çalışıyorsunuz. Şöyle kafanızı kaldırıp şunu demek istiyorum dediğiniz anda gene karşınızdaki kişinin harlaması, bağırmasıyla karşılaşabilirsiniz. Bir ay sonunda da aslında karşınızdaki kişide hiçbir şeyin değişmediği bir süreçle karşılaşacaksınız ne yazık ki. Bu aile içerisinde de gene baskıcı bir karakterin aralıklarla baskı yapacağı, aslında sevgi aşkı bir kenara atmış, sanki hayat, yaşam bu, hani bundan sonra böyle olacak der gibi sizi de böyle kategorize etmeyen bir eş ya da sevgiliyle birliktesiniz ve bunun sıkıntısını da yaşıyorsunuz. Biraz yaşamaya da devam edeceksiniz. Çünkü çok büyük bir baskı görüyorum ben bugünkü falımızda. Sanki böyle bir basamak bulayım, şu basamaktan çıkayım, bir karşısına geçeyim, konuşayım der gibi çıkıyorsunuz ama gücünüz yetmiyor. Yani biraz sinmiş görsellerde çıkıyorsunuz bugünkü falımızda. Bakın şimdi burada ortada sıkıntılar. Karşınızdaki kişi bakın ne kadar dik duruyor. Siz burada eğilmişsiniz. Sanki böyle kafanızdaki kelimeleri bir araya getirip karşınızdaki kişiye söyleyemiyorsunuz. Aslında kafanızda olanlar ve önünüzde duran sıkıntıları aşarsanız bu kişiden hiç farkınız yok. Sanki bir şeylere bu kişi virgül koymuş. Hani bazı şeyler yaşanmış, dur bakalım bir daha deneyelim. Dur bakalım biraz daha bakalım, böyle sanki şans vermiş gibi. Çok ukala bir kişi görseline çıkıyor aslında şimdi. O yüzden söylemek istemedim. Falı açtığım gibi onu gördüm. Karşınızda ukala birisi var, böyle ukala ukala konuşuyor. Kendinden emin. Hani ben buyum, ben şuyum diyen bir karakterle mi birliktesiniz ya da öyle bir eşiniz mi var? Hani bu insan yalnız sizi çok üzüyor, çok yoruyor. Ve yormaya da devam edecek ne yazık ki. Hani burada günlük gülistanlık bir görsel yok. Kafanızda olanları bir müddet sonra böyle önünüzde bir dağ olduğunu görüyorsunuz. Özellikle Nisan ayında. Hani bunlar birikiyor, birikiyor, birikiyor. Siz patlamaya bile cesaret edemeyeceğiniz bir süreç içerisinde görünüyorsunuz. Nereye kadar, değil mi? İşte burada güzel bir görsel var. Temmuz ayına kadar arkadaşlar. Temmuz ayı geldiğinde var ya, dolmuş, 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 patlamaya hazır bir bomba gibisiniz. Karşınızda sinmiş bir kişi var. Bak demedi demeyin. Bu kişi, arkanızı dönüyorsunuz ya. Direkt arkanızı dönüyorsunuz. Arkanızda küçülmüş böyle ellerini önüne koymuş böyle ne istersin der gibi çıkıyor. Öyle bir süreç yaşayacaksınız ki bugün karşınızdaki kişi size işte oydur, şudur, budur diye böyle ukala ukala konuşacak. Çok sabırlı görünüyorsunuz. Boğa ya da oğlak, hani böyle toprak grubu sabır çekebilen bir karakter. Başak ya da böyle bir sabır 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 çekeceksiniz ama o Temmuz ayı geldiğinde bu kişi arkanızda takılmış, sen ne dersen ne olur diye ama gözünüz görmüyor arkadaşlar bu kişi. Birileri de çevrenizden size dur bak ne yapıyorsun sen der gibi çıkıyor ama öyle bir hani artık belinizi bükmüş ya sıkıntılar, yeter artık diyeceğiniz bir süreçte Bir araba var, taşınacak mısınız? Uzaklardan bir kişi gelecek, size yardım mı edecek? Birisinden destek alıyorsunuz siz bu süreçte. Ve sizi besliyor. Bu göbek bağı olan birisi, yani anne, baba, kardeş, hani kan bağı olan bir kişiden çok güzel bir destek alacaksınız. Burada büyük bir aydınlanma var. Arkanızda bırakmaya çalışacaksınız ama o sizi bırakmak istemiyor. Mesafe koyacaksınız araya arkadaşlar. Bana kalırsa uzaklaşacaksınız ve o kişi oturup durumu düşünecek. Hani burada siz çok mücadele etmiş, artık böyle hani yüzdüm, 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 yok çıkamıyorum bu dediğiniz an bir rest çekme durumunuz olacak bana kalırsa falımıza göre. Bu resti çektiğiniz anda çevrenizdeki insanlar üstünüzden düşüyor. Evet, kendi sorunum, kendi sıkıntım diyorsunuz. Hatta başınızın üstünde bir çivi var. Canınızı da acıtıyorsunuz aslında bu kararları verirken. Ama önünüz açık ve aydınlık, dedikodu görselleri de var. Dedikodunuzu yapan kişiler de olabilir. Ama hiçbirini göreceğinizi düşünmüyorum. Çünkü boynunuza takılmış bir tasma ya da zincir var. Ondan kurtulmaya çalışacaksınız. Bu boşanma, ayrılık, uzaklaşmaya bağlı biraz mesafe koyup olayları artık kendi kontrolünüze alma gibi gibi durumlara sebebiyet verecek. Bu da sizin için bence hayırlı olacak. Çünkü gerçekten bugün ilerleyen zamanda da gene karşınızda durup size karşı acımasızca davranan bir eş ya da sevgili görseli var ne yazık ki. Bunu da gördüğüm şekliyle size anlatmaya çalıştım. Sağlık konularıyla alakalı bugün beni dinleyenler bağırsak olaylarına dikkat etsinler. Karın bölgesiyle alakalı virüs görselleri var. <clears throat> Aile içerisinde de bu olabilir. Aile bölümünde çıkıyor. Yani çocuklara dikkat edelim, belki de bunu bize ifade etmeye çalışıyor. Bunun haricinde söyleyebileceğim bir şey var mı? Nişanlı olanlar için şöyle bir şey söyleyeceğim bugünkü falınızda. Karşınızdaki kişi sizden kesinlikle vazgeçmez. Eğer hani acaba nasıl olur, evlenir miyiz işte, çünkü bunun paçalarına tutunan aile bireyleri görünüyor. Kesinlikle vazgeçmez. Kafanıza bir taç takmış kraliçemsin diyor. Yolunuz açık. Ailesiyle ilgili onun sorunları var. Bu sorunlar ona sorun olmaya devam edecek. Ne yazık ki böyle kabul etmek durumundasınız ama sizinle alakalı bir sıkıntısı ya da yanlış bir düşüncesi olduğunu düşünmüyorum. Parantez içinde onu da söylemiş olayım sevgili dostlar. Evet, bugün nazar mazar baktım şöyle bir de yok onlar. Tek olanlar tek yoluna devam eder arkadaşlar. Özellikle erkek izleyicilerim bu aralar böyle bana aşk var mı diyorsanız eğer, eski aşklar daha çok unutulmamış. Biraz o yüzden hayata küsmüş görsellerde çıkıyorsunuz. Oturduğunuz yerden kalkmaya çok niyetiniz yok. Hani çok fazla mücadele ettiniz zannedersem geçmiş zamanlarda. O yüzden biraz ayak diretiyorsunuz aşk konularına. Yani gözünüzü açmıyorsunuz, görmüyorsunuz. Yani illaki dibinize düşecek, gözünüzün içine bakacak birisi diyorsanız da çevrenizde öyle birisi ne yazık ki yok.
Şimdi buradaki falımızda, <clears throat> bugünkü falımızda aslında aile konularıyla alakalı bazı tıkanıklıkların yaşanacağı, sonra da refaha çıkacağımız görselleri var. Yani burası çok daha güzel çıkmış zaten. Burada söyleyebileceğim tek yaşayanlar için de dediğim gibi erkek olarak görsellerde çıkıyor. Tek olarak yollarına devam edecekler. Mide ve bel ağrısına dikkat etmeleri gerekiyor. Çevrenizde kanser tedavisi gören birisi var zannedersem. Onunla alakalı da bir tıkanıklık yakın zamanda yaşanacak, bir sorun yaşanacak. Sonra ama ön açılacak bir görsel de çıkıyor. Şimdi fincanımıza buradan eklemeler yapıyorum arkadaşlar. Burada da çünkü ekstradan gördüklerimi size iletmeye devam edeceğim. Şimdi iş konularıyla alakalı bir karışık süreç yaşanacak. Sanki böyle bir rüzgar dağıtıyor. Sonra bir yoluna koyup önünüzü açacak ama bir dağılma, dağınıklık durumu yaşanacak. Onun dışında ne var diye bir daha bakalım şöyle. Bir de bir küslük var burada. Yaşlı birisine küsülmüş yalnız. Onu da söyleyeyim hemen. Gönül koymuşsunuz aslında. Bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bu kişi bir konuda sinsilik yapmış. Bir hak yeme durumu da söz konusu olabilir. Bu kişiyle barışma durumunuz olacak ama daha zamanınız var. Yani 5 ay kadar bir zaman var. Ondan sonra bu kişiyle aranız tekrardan iyi olabilir. İyi bir insan ama bir yanlışı var. O yanlışından dolayı kalbiniz kırılmış. O kalp kırıklığı için bir 5 ay geçmesi gerekecek. Falımızda çıkanı sizlere anlattım arkadaşlar. Gördüğümü söylüyorum. Çünkü benim görevim bu. Ben görevimi bu şekilde ifşa edeceğim. İnşallah size de ışık olur. Önünüzü görürsünüz. Aklınızda bir yerlerde bulunsun. Önünüze çıkarsa bak bu böyle değil. Belki de güzel yoldan yolunuza devam edersiniz. Her zaman dediğim gibi sağlığınız, saatiniz, keyfiniz bol olsun. Kötü günler demeyelim de zor günler, mücadele gerektiren günler yaşıyoruz. Allah herkese sabır versin. Ölenlere Allah rahmet eylesin. Hani güzel günler bizi beklesin lütfen. Endişelerimizden kurtulalım. Biraz daha sakin hareket edelim. Gün doğmadan neler doğar? Her karanlığın bir aydınlığı vardır. Su akar yolunu bulur. Hani böyle güzel şeyleri düşünerek güzel şeyleri hayatımıza çekelim lütfen. Çünkü bu hemen olacak şeyler değil arkadaşlar. Şu an yaşadığımız bir kaos ortamı, bir korku, bir endişe. Orada yaşayan herkes bizmişiz gibi düşünüyoruz. Empati yapıyoruz. Çünkü biz böyle bir toplulukuz. Üzülüyoruz, ağlıyoruz ama bunların hiçbir faydası yok. Daha çok zararı var. Biraz daha kendimizi sakin tutmamız, biraz daha Maneviyatımızı öne çıkartıp mücadele, çünkü nedir? Tekamülümüz var. Mücadelede önümüzü açacak güzel düşüncelerle yolumuza, çevremize, ailemize sarılarak yolumuza devam etmemiz gerekiyor. İyi olsun her şey. Dilediğiniz her şey güzelliklerle önünüze düşsün diyorum. Hep iyi dileyelim diyorum. Bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. <laughs>